Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bayram ve kızlar uyuyor arkadaşlar. Şimdi onları uyandırıp bayram için hazırlanacağız. Elisa Su, hadi ablanları uyandır. Bayramlaşmaya gideceğiz biz, kahvaltı yapacağız. Kızlar, günaydın. Bugün bayram. Hadi kalkın bakalım.
Ya arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım. Hadi kalkın.
Evet, bugün bayram, unuttum.
Evet, hadi kalkın bakalım. Hadi kalkın, hemen giyinelim, sonra kahvaltımızı yapıp ne yapacağız sonra da?
Bayramlaşmaya gideceğiz.
Sonra da hemen bayramlaşmaya gideceğiz arkadaşlar. Biz şimdi hemen üstümüzü giyiniyoruz. Hadi hazır mısınız? 1, 2, 3.
2,
Ve evet, bayramlık kıyafetlerimiz de hazır.
Güzel.
Evet, çok tatlış oldunuz. Benim bayram şekerlerim oldunuz. Arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun?
Ben tam bir şekerim, rengarenk.
Evet.
Hem de unicornum.
Evet.
Hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Meleki, sen bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Evet.
Söyle bakalım.
İyi bayramlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize iyi bayramlar. Biz şimdi ne yapıyoruz?
Bayramlaşmaya gidiyoruz.
Evet, bayramlaşmaya gidiyoruz. Önce babamıza gidiyoruz ve bayramlaşacağız. Koşun bakalım. Koş Melek sen de. Koş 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 koş. Koşun bakalım, gidelim. Koşun bakalım, biz ne yapıyoruz şimdi? Babamızla bayramlaşacağız. Babamız da bizi bekliyormuş. Hadi bakayım, herkes sıra olsun. Sıra olsun. Hayır hayır hayır, bekleyin. Arka arkaya sıra olun. Küçükten büyüğe doğru sıra oluyoruz. Öp bakalım Masalcığım. Babanın elini.
Bayramın kutlu olsun.
Evet.
Hadi gel sarılalım.
Bayramın kutlu olsun baba.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Melek, sen de babanın elini öp.
Dur bekleyin, size harçlık verin.
Su yok.
Evet, Melek Gül de öpüyor. Elisa Su, hadi sen de koş babaya.
Elisa.
Koş babayla bayramlaş bakalım. Arkadaşlar, bugün bayram.
Ay, ederim.
Hepinizin bayramını kutluyoruz. Biz babamızla bayramlaşıyoruz. Evet. Elisa Su da babasının bayramını kutladı.
Şimdi size harçlık veriyorum.
Şimdi ne var? İnanamıyorum Masal. Bayram harçlıklarını da kaptılar bunlar.
Ve bu da Elisa'sının.
Bakar mısınız? Ah.
Bu da senin harçlığın.
Ah, arkadaşlar, bu kızlar bayram harçlıklarını kaptılar. Şimdi ne yapıyoruz?
Bayramlaşmaya gidiyoruz.
Evet, bayramlaşmaya gidiyoruz. Arkadaşlar, bu süre zarfında siz de hemen kanalımıza abone oluyorsunuz ve bayramlaşma turumuzu izlemeye devam ediyorsunuz.
Evet.
Siz de kanalım.
Evet Masal, biz ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi bayramlaşıyoruz.
Evet, şimdi Zehra teyzeleriyle bayramlaşacak Masal. Arkadaşlar, biz bayram gezimize tüm hızıyla devam ediyoruz.
Oy benim şeker kızım benim. Tatlı kızım.
Hop. Hadi öp bakalım Masalcığım.
Teşekkür ederim. Senin de bayramın kutlu olsun.
Ay benim tatlı kızım.
Masalcığım, dedenle de bayramlaşalım.
Masal arkadaşını öpmeyi unuttun. Arkadaşını da öpmelisin hemen. Çabuk arkadaşını da öp, sarıl bakalım ona da. Oh. Evet arkadaşlar, biz bayramlaşmalarımıza devam ediyoruz. Siz de bizi izlemeye devam edin.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Masal çok susamış. Biz şimdi bayramlaşmak için nereye gidiyoruz? Babaannemize gidiyoruz. Değil mi Melek Gül? Biz şimdi babaannemize gidiyoruz arkadaşlar.
Babaanneme gösterin.
Evet, babaanneye gidiyoruz arkadaşlar. Evet, biz gidiyoruz. Elisa Su da burada. Araba mı sürüyorsun sen? Sen de bayramlaşmaya mı gidiyorsun Elisa Su? Elisa Su da bizi götürüyor arkadaşlar. Ben şimdi hemen Elisa Su'yu alıyorum. Ve biz bayramlaşma yerine gidiyoruz. Sür bakalım. Evet arkadaşlar, biz şimdi bayramlaşmaya devam ediyoruz. Nereye geldik Masal?
Babaanneme.
Evet, babaannemize geldik. Şimdi bayramlaş. Hadi koşun bakalım. Bayramlaşalım. Burada kuzenlerimiz de var. Evet, şimdi babaannemizle bayramlaşacağız biz. Evet, babaannemizle bayramlaşıyoruz. Melek Gül, hadi sen de bayramlaş babaannenle anneciğim. Evet, babaannemize Melek Gül de bayramlaştı. Biz bugün babaannemize geldik bayramlaşmak için. Arkadaşlarımız da burada. Elisa Su, sen de mi buradasın? Hadi sen de git babaanneye. Hadi sen. Of, eli de acımış Elisa Su'yun, elini de temizleyelim. Hadi bakalım arkadaşlar, biz şimdi içeriye giriyoruz.
Evet arkadaşlar, biz bugün Gülistan yengeyle bayramlaşmaya geldik.
Hadi bakalım. Bayram şekerlerimizi de alıyoruz.
Anne kolonya.
Tamam.
Evet.
Hadi. Hadi Gül.
Elini de öpün. Gülistan yengenin elimizi de öpmeyi unutmayalım.
Şeker al. Ay ay çok teşekkür ederim.
Ha?
Hadi şeker al Gül.
Bayramlaşıyoruz biz.
Hadi şeker al hadi. Emir alacaksın mı?
Hadi Gül, sen de şeker al.
Hangisi daha güzel?
Hangisi arkadaşlar sizce çok daha güzel? Siz hangisini seçerdiniz? Bunu mu, bunu mu? Hemen yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben ikisini seçtim.
Tamam. Hadi bakalım.
Yok.
Arkadaşlar biz bayram gezimize devam ediyoruz.
Emir alacaksın mı?
Evet arkadaşlar, biz şimdi babaanne evinde bütün kuzenler Cihat'la bayramlaşıyorlar.
Bayramınız kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Herkesin bayramı kutlu olsun. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Bayramı kutlu olsun Cihat amca.
Teşekkür ederim aşkım. Teşekkür ederim.
Bayramın mübarek olsun.
<laughs> Masala bakın arkadaşlar, Masal tekrar arkaya geçti.
Hayırlı bayramlar hepinize.
Şimdi herkes sırada devam kalsın. Sıraya devam geçin. Arkada sırada kalın. Bekleyeceksiniz şimdi. Tamam, şimdi bekliyor herkes. Evet, şimdi bayramlaşmamız devam ediyor. Şimdi herkes harçlıkları.
Alın bakalım çocuklar.
Harçlıkları alan bana bir göstersin. Göster bana harçlıkları.
Alın bakalım çocuklar.
Bana 100 lira. 100 100 100 100 100.
Alın bakalım.
Gösterin bakalım.
Bana 200, 200, 200.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bana 100 lira.
Oo.
Herkese iyi bayramlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.